Sporx. Galatasaray'da transfer haftası. Galatasaray'da transfer haftası. Galatasaray için transfer haftası geldi çattı. Sarı Kırmızılılar tam da planlandığı üzere bayram ertesinde kolları sıvayarak gündemdeki isimleri renklerine bağlamaya çalışacak. Önümüzdeki hafta çok kritik. Yeni sponsorluk anlaşmalarından gelen sıcak para, FIFA ve UEFA nezdinde yapılması gereken öncelikli ödemelerin sorunsuz şekilde halledilmesini sağladı ve transferin önünü açtı. Özellikle önümüzdeki hafta işte bu yüzden çok kritik. Hedef kampa yetiştirmek. Çünkü Galatasaray'da tüm planlar, 8 Temmuz'da başlayacak olan Avusturya kampı öncesinde transferlerin bir kısmını yetiştirmek üzerine yapıldı. Öncelik 3 bölgede. Cimbom'da ilk iş olarak orta saha, sol bek ve forvet takviyelerinin tamamlanması bekleniyor. İlk isim Leandro Paredes. Bu doğrultuda transferi için geri sayıma geçilen ilk yıldız Leandro Paredes oldu. PSG'de ikna edildi. 29 yaşındaki Arjantinli orta saha ile her konuda anlaşan Sarı Kırmızılıların, kulübü PSG'yi de sonunda ikna ettiği öğrenildi. 4 milyon euro. Fransız devi, takımın yeni sezon planları arasında yer almayan Paredes'i 4 milyon euro bonservis bedeliyle Galatasaray'a vermeyi kabul etti. Pazarlık sonucundan memnun. Tecrübeli futbolcu için 6 milyon euro bütçe ayıran Cimbom, pazarlık sonucundan memnun. 4 yıllık sözleşme. Paredes ise Galatasaray'la 4 yıllık sözleşme imzalayacak ve Güney Amerikalı oyuncuya senelik 2,5 milyon euro garanti ücret ödenecek. Torreira'nın yanına. Galatasaray'da ana plan, Paredes'i Torreira'nın yerinde değil, yanında kullanmak. Avrupa'ya yeni orta saha. Yani Avrupa kupalarına gidilirken, Torreira Paredes merkeziyle hem savaşçı hem de topla ilişkisi iyi olan bir orta saha kurgusu düşünülüyor. Orta saha ile birlikte sol bek. Galatasaray'ın orta saha ile birlikte sol bek transferini tamamlanması da bekleniyor. Sol bek transferi. Sarı Kırmızılıların listesinde Leipzig'in Angelino ve Sassuolo'dan Rogerio üst sıralarda yer alıyor. Santrfor kalmadı. Galatasaray'da orta sahadan, hatta sol bekten de daha fazla transfere ihtiyaç duyulan bölge ise kuşkusuz forvet. Sarı Kırmızılıların elinde direkt santrfor kalmadı. İlerleme sağlanamadı. Galatasaray yönetimi tamamen Icardi transferine odaklandığı için gündemdeki diğer oyuncularla tam anlamıyla istenen ilerleme sağlanamadı. Sadece Barış Alper var. Ancak kamp yaklaşırken, sadece kanattan ön tarafa devşirilen BarışAlperYılmaz bu bölgenin oyuncusu olarak dikkat çekiyor. Okan Buruk çözüm bekliyor. Okan Hoca forvet krizine acil bir çözüm bulunmasını bekliyor. Silva için pazarlık sürüyor. Kulübün golcü gündemine gelen son isim olan Leipzig'den Andre Silva için pazarlıklar devam ediyor. Bu transfer tamamen Alman kulübünün tutumuna bağlı. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.